Yıkılsın, yıkılsın. Hadi be. Çok güzel oldu ya.
Ferdi, kelebekten haber var mı?
Yok.
Aradım açmadı.
Birazdan çıkıyoruz biz.
Tamam.
Aldım.
İyi süper.
Ayakkabı.
Tamam niye tek taş almış gibi söylüyorsun ki?
Ya Su. Bu Aslı beni yiyor herhalde ya.
Ne diye?
Bana bir şey hazırlamadı herhalde. Sen bir arayıp sorsan mı acaba? Ha?
Soramam Ateş, saçmalama ya. Kız saklamış benden, ne diyeyim? Ateş söyledi mi diyeyim?
Haklısın vallahi sen de. İyi o zaman ben lokantaya gideyim de o bana sürpriz yapmadan ben ona sürpriz yapayım. Hadi görüşürüz o zaman Su.
Görüşürüz.
Şuna bak. Hediyesi elinde. Bir de ben sevmem 14 Şubat bilmem ne. Rezilsin Ateş. Rezilsin. Kapıda bekliyorum.
Çıkarız birazdan.
Öküzsün, öküz, öküz. Öküz.
Bana yardım etmen lazım.
Niye?
Bir yere sipariş var.
Götür Ferdi.
Ya götürürüm de servis için de biri lazım dediler.
Sevgililer günü akşamında yani.
E yok başka işin.
Burası ne olacak?
Su iyi baktın mı içeri? Bir Allah'ın kulu var mı? Sağ olsun Maştura da hiçbir şeye izin vermedi zaten. Ya cama bir kırmızı kalp bile yapıştırtmadı ya.
Şimdi kendi kalbimi çıkarıp şey yapacağım cama ya. Allah Allah.
Hediyeyi unuttum. Hediyeyi unuttum. Osman abi kapatmamış ol, gözünü seveyim. Heh, Osman abi kapatmanın dükkanı değil mi abi? Aynen, aynen abi biliyorum, almayı unuttum hediyeyi. Abi şöyle yapalım, ben sana 15 dakika içinde birini göndereyim, sen ona ver hediyeyi. Ama dükkanı kapatma, tamam? Ha, ne bileyim sağın solun belli olmuyor da tamam. Tamam gönderiyorum abi, tamam. Aslı, Aslı ulan Aslı var ya.
Alo.
Aslı neredesin?
Çaktığın Angarya'dayım.
Aslı canım ciğerim benim, ocağına düştüm. Ya senin acilen Osman abinin yanına gitmen lazım. Suya aldığım hediye unuttum. O kadar uğraştım, biterim ya.
Burayı nasıl bırakayım? Olmaz kelebek.
Ya Aslı biterim, biter. Ya sevgililer günü hediyesiz olur mu ya? Ya o kadar uğraştım. Yap bir kıyak hadi.
Sen bana konum at.
Aslansın sen var ya. Sen var ya Aslı aslansın. Hemen atıyorum konumu. Ya bak su gelse de ya. Sen kapıyı tıklat, ben senden alırım hediye. Tamam. Ya Aslım benim ya. Aslan.
Ne oluyor?
Benim acil çıkmam lazım. Burası sana emanet.
Ne demek bana emanet?
Faryalı abi gelirse kelebeği öldürür. O gelmeden benim dönmem lazım. Zaten iki tane masa var Uzay, idare edersin. Tamam mı? Bak zaten sıcaklar hazır. Onları servis et. Bardaklar da boşaldığı zaman doldurursun.
Ya ben bu aşıklarla yalnız kalamam. Hayır olmaz, kabul etmiyorum.
Bir şey olmaz.
Aslı, 14 Şubat aşıkları bunlar. Bak benim yaram var, travmam var. Beni vampir gibi düşün, bunları gün ışığı sarımsak öyle düşün lütfen.
Uzay lütfen. Lütfen.
Ne işin var lan senin burada?
Oteldeydim. Aslı rica etti, geldim.
Nereye gitti o?
Bilmem.
Burası mı?
Burası.
Vay vay vay. Okazyona bak. Sen görürsün 14 Şubat'ı Ateş.
Sen çal kapıyı da ben şu kaskları koyayım.
Tamam.
Pizzaları getireyim.
Ferdi? Ferdi! Ferdi! Allah kahretsin.
Bu konuma gel ve bana tercih ettiğin insanların hep birlikte seni nasıl kandırdığını gör.
Ne oluyor lan?
Bir şey mi oldu?
Senin araban burada mı?
Burada.
Anahtarları versene.
Ya sevmiyorum ben öyle ya.
Uzay.
Al.
Kimse yok mu?
Ben varım, olur mu?
Kelebek?
Sevgililer günü kutlu olsun.
Sen ya. Sen.
Efendim, efendimler kızım.
Geçiyor musunuz Haydar Efe Otel'e? Pastalar bile hazır.
Gelemiyorum kızım. Gelemiyorsun. Sana da karşı çok mahcup oldum ha. Utancımdan ne söyleyeceğim bilemiyorum.
Ne oldu? Olur mu öyle şey?
Oldu be. Olmayacak şey oldu. O da geldi bizi buldu.
Çok üzüldüm. O kadar da hazırlanmıştınız.
Ne yapalım? Aile değilmişiz ki kızım. Yalana kaldı Haydar Efe.
Arkadaşınız mı bir şey dedi?
Yok yok. Arkadaşım değilmiş. Komşum da değilmiş. Hele sevdalım hiç değilmiş.
Ya ne olur üzmeyin kendinizi. Bakın ben sizi çok sevdim. Başımızın üstünde yeriniz var her zaman.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.